Sessizce duruyordu. Duvarları nesillerin hikayelerini saklıyordu. Ceylan, unutulmuş anıların mekanı olan tozlu tavan arasında dolaşıyordu. Eski fotoğraf albümleri arıyordu. Elleri gevşek bir döşeme tahtasına çarptı. Merak onu çekti. Tahtayı kaldırdı. Altında küçük, oyma bir ahşap kutu duruyordu. Bu bir mücevher kutusu değildi. Daha ağırdı, sırlarla doluydu. Titreyen parmaklarla kapağı açtı. İçinde, solmuş kadife üzerinde tek bir zarf duruyordu. Kağıt yaşla sararmıştı. Mürekkep solgundu. Ceylan'ın kalbi daha hızlı atmaya başladı. Önünde Karan ismi tanıdık, narin bir el yazısıyla yazılmıştı. Bu Meltem'in el yazısıydı. Yıllar önce trajik bir şekilde ölen baldızıydı. Ceylan'ı garip bir his kapladı. Bir korku ve inkar edilemez bir çekim karışımı. Bu mektup neden buraya saklanmıştı? Neden kocası Karan'a hitap ediyordu ama ona hiç verilmemişti? Kendini bir davetsiz misafir gibi, kutsal bir araziye izinsiz girmiş gibi hissetti. Yine de kendini durduramadı. Kutuyu aşağıya taşıdı, adımları gıcırdayan merdivenlerde ağırdı. Ev aniden soğuk, davetsiz hissettirdi. Duvarlardaki portreler onu izliyor gibiydi. Boyalı gözleri çözemediği yargıları barındırıyordu. Büyük salonda oturdu, mektup kucağında duruyordu. Konağın sessizliği artık huzurlu değildi. Ağır, boğucuydu. Sanki kopmak üzere olan bir fırtına için nefesini tutuyordu. Uzun süre mühürlü zarfa baktı. Zihni sorularla doluydu. Meltem'in ölümü bir kaza olarak kabul edilmişti. Büyük merdivenlerden korkunç bir düşüş. Aile yas tutmuştu. Hayata devam etmeye çalışmışlardı. Ama keder kalıcı bir yara bırakmıştı. Özellikle Karan ve babası Kudret Bey üzerinde. Şimdi bu mektup o yaraları yeniden açmaya söz veriyordu. Ceylan, içinde yazan her ne olursa olsun her şeyi değiştirme gücüne sahip olduğunu biliyordu. Geçmişten gelen bir hayaletti, şimdinin kapısını çalıyordu. Derin bir korku hissetti. Yıllar içinde bu kadar dikkatli ve belki de yanlış bir şekilde inşa edilmiş bir huzuru bozmak üzereydi. Sonunda kararı sertleşti. Gerçek, ne kadar acı olursa olsun, sırlarla dolu bir hayattan daha iyiydi. Bilmek zorundaydı. Karan için, ailesi için ve Meltem'in anısı için. Yarışan kalbini sakinleştirmeye pek yaramayan derin bir nefesle, mum mührünü dikkatlice kırdı. Meltem'in en sevdiği kuru lavanta kokusu zarftan yayıldı. Bu hüzünlü hayaletimsi bir parfümdü. Ceylan kırılgan kağıdı açtı. Kelimeler gözlerinin önünde yüzmeye başladı. Her cümle, hayatının sakin havuzuna düşen bir taş gibiydi. Dalgalar yayılmaya başlamıştı ve yakında hepsini alt üst edecek bir tsunami'ye dönüşeceklerini biliyordu. Sessizlik sonsuza dek parçalanmıştı.
Mektup uzun değildi ama her kelime bir hançerdi. Meltem'in zarif el yazısı derin bir umutsuzluk ve korku portresi çiziyordu. Kafese dönüşen bir aşktan bahsediyordu. Her hareketini takip eden boğucu bir kıskançlıktan bahsediyordu. Ama bu Karan'ın aşkı değildi. Başka birinin takıntısıydı. Kelimeler Sema'dan bahsediyordu. Karan'ın kız kardeşi. Meltem, Sema'nın görünüşte kardeşçe olan sevgisinin bir maske olduğunu itiraf ediyordu. Altında tehlikeli, sahiplenici bir kıskançlık vardı. "Beni izliyor Ceylan," diye fısıldıyor gibiydi mektup. Gözleri hep üzerimde. Karan'ın beni sevmesinden nefret ediyor. Bana onun ona ait olduğunu ve hep öyle kalacağını söyledi. Ne yapacağından korkuyorum. Ceylan'ın elleri o kadar şiddetle titriyordu ki kağıt hışırdıyordu. Oda etrafında dönüyordu. Sema mı? Nazik, sessiz Sema mı? İmkansızdı. Meltem, Sema'nın konuşmaları nasıl manipüle ettiğini, ailesinin önünde onu kötü göstermek için sözlerini nasıl çarpıttığını anlatıyordu. Küçük kazalardan bahsediyordu. Dökülen sıcak çay bardağı, bir parti öncesi gizemli bir şekilde yırtılan elbise. O zamanlar küçük olaylar gibi görünüyordu. Şimdi, bu mektubun merceğinden bakıldığında, ürpertici bir kötülük deseni oluşturuyorlardı. Meltem yalnız hissediyordu. Korkusu içinde izole edilmişti. Karan'la konuşmaya çalışmıştı. Ama Sema hep oradaydı. Endişelerini yeni gelin endişeleri olarak ustaca reddediyordu. En ürpertici kısım son paragraftı. Eğer bunu okuyorsan diye yazmıştı Meltem, bu benim korkumun gerçek olduğu anlamına geliyor. Bana bir şey olduğu anlamına geliyor. Onun yanına kalmasına izin verme. Kazanmasına izin verme. Karan'a onu her şeyden çok sevdiğimi söyle. Tek pişmanlığım onu bir yılanla dolu bir evde bırakmak. Dikkatli ol Ceylan. Yılan hala orada. Mektup aniden sona eriyordu. Ceylan alnında soğuk bir ter hissetti. Merdivenlerdeki kaza bir kaza değildi. Gülen, canlı bir Meltem görüntüsü, korkmuş, kapana kısılmış ve susturulmuş bir kadının görüntüsüyle yer değiştirmişti. Ceylan sonunda Karan'ın gözlerinden hiç ayrılmayan hüznü anlamıştı. Bu sadece keder değildi, cevapsız bir soruydu. Tam o sırada Karan odaya girdi. Ceylan'ın yüzündeki ifadeyi, elindeki soluk mektubu gördü. Ceylan, ne oldu? Hayalet görmüş gibisin. Konuşamadı. Sadece mektubu uzattı. Karan kaşları karışık bir şekilde mektubu ondan aldı. El yazısını anında tanıdı. Yüzünden bir gölge geçti. Ceylan, Karan'ın okumasını izledi. Kafa karışıklığının şaşkınlığa, sonra şoka ve sonunda ham, yürek burkan bir acıya dönüştüğünü gördü. Sevdiği güçlü adam gözlerinin önünde dağıldı. Mektup uyuşmuş parmaklarından düştü. Bir sandalyeye çöktü, elleri başının arasındaydı. Sema, diye fısıldadı, sesi kırılmıştı. Hayır, olamaz. Geçmiş geri dönmüştü ve adalet talep ediyordu.
Yüzleşme kaçınılmazdı. Havada yoğun bir sis gibi asılı duruyordu. Kudret Bey salona çağrıldı. Yerdeki mektubu ve Karan ile Ceylan'ın yüzlerindeki paramparça ifadeleri gördü. Merhum gelininin yazdığı kelimeleri okudu. Genellikle bu kadar sert ve kontrollü olan yüzü bir inançsızlık ve acı maskesi oldu. Sonra Sema çağrıldı. Nazik bir gülümsemeyle girdi, ne olduğunu sordu. Gözleri babası, kardeşi ve Ceylan arasında gidip geldi. Mektubu gördü. Anlık bir an için yüzünde saf bir panik parlaması belirdi. Sonra onu gizledi. Bu ne? Neler oluyor diye sordu. Sesi masumiyet taklidi yapıyordu. Karan ayağa kalktı. Bedeni öfke ve keder karışımıyla titriyordu. Mektubu kaldırdı. Bu, Sema. Bu Meltem'in sesi. Mezardan. Susturmaya çalıştığım bir ses. Mektubu yüksek sesle okumaya başladı. Her kelime Sema'ya fiziksel bir darbe gibi çarptı. Sakinlik cephesi çatlamaya başladı. Nazik gülümsemesi bir alaycı ifadeye dönüştü. İlk başta her şeyi inkar etti. Buna yalan dedi. Ceylan'ı ailede anlaşmazlık yaratmak için mektubu uydurmakla suçladı. Babasına döndü, gözleri yalvarıyordu. Baba, bana inanıyorsun değil mi? Ceylan hepinizi bana karşı çevirmeye çalışıyor, kıskanıyor. Ama çaresizliği çok gürültülüydü, inkarı çok telaşlıydı. Kudret Bey kızına baktı. Yıllardır ilk kez gerçekten ona baktı. Tanıdığını sandığı sessiz kızın ötesini gördü. Kız kardeşçe koruyuculuk olarak reddettiği kıskançlık parıltısını gördü. Meltem'in ölümünden sonra Sema'nın tuhaf memnuniyetini hatırladı. Bunu kardeşinin acısının bitmesinin rahatlamasıyla karıştırmıştı. Parçalar korkunç bir açıklıkla yerine oturdu. "Doğru mu Sema?" diye sordu. Sesi zar zor duyuluyordu. Bir babanın en kötü korkusunun ağırlığıyla doluydu. "Meltem'e zarar verdin mi?" sorusu odanın sağır edici sessizliğinde asılı kaldı. İşte o an Sema kırıldı. Yılların birikmiş kıskançlığı, öfkesi ve suçluluğu patladı. "Evet," diye çığlık attı, sesi çiğ ve ürpertici bir zehirle doluydu. "Evet, ben yaptım. Artık dayanamıyordum." İtirafı ondan döküldü, bir zehir seli gibi. Onu benden aldı. Karan benim, her zaman benim olmalıydı. Onu seviyordum ve o onu çaldı. Onu hak etmiyordu. Bu aileyi, bu evi hak etmiyordu. Sadece gitmesini istedim. Merdivenlerde. Sadece küçük bir itme verdim. Küçük bir tane. Düşünmedim. Ölmesini istemedim. Ama gittiği için üzgün değilim. Çirkin gerçek nihayet ortaya çıkmıştı. Hayal edebileceklerinden daha canavarca. Sema'nın itirafının ardından korkunç bir sessizlik çöktü. Bir zamanlar aile toplantılarının ve kahkahaların yeri olan büyük salon, bir mahkeme salonuna dönüşmüştü. Ceylan bir mide bulantısı dalgası hissetti. Kız kardeşime baktım. Yüzüm saf dehşet ve ihanetle kaplıydı.
Koruduğum, güvendiğim kız kardeşim bir katildi. Ona duyduğum sevgi soğuk ve tanınmaz bir şeye dönüştü. Yıllardır yanımda yaşayan canavarı gördüm. Meltem'in korkusunun gerçeğini gördüm. Bunu daha önce görmemiş olmanın, karımı koruyamamış olmanın suçluluğu dayanılmaz bir güçle üzerime çöktü. Sema'dan uzaklaştım. Sanki onun varlığı bile zehirliydi. Kudret Bey derin, boğazından gelen bir acı sesi çıkardı. Bu, bir babanın kalbinin kırılma sesiydi. Kızı, kendi kanından canından, kendi çatısı altında korkunç bir suç işlemişti. Her şeyden çok değer verdiği aile adının onuru, şimdi kan ve aldatmacayla lekelenmişti. Daha yaşlı, daha zayıf görünüyordu. Sanki yıllar o tek anda ona yetişmişti. Bir karar verdi. Sesi kararlıydı. Duygudan yoksundu. Az önce yaşanan kaosa kaosa ürpertici bir tezat oluşturuyordu. Kapıları kilitleyin diye emretti. Koridorda toplanan, bağırışlarla çekilen ev halkına. Bu odadan çıkmasına izin vermeyin, polisi arayın. Sema'nın gözleri dehşetle büyüdü. İtirafının gerçekliği nihayet onu vurdu. Hayır, baba hayır, yapamazsın diye çığlık attı, babasına doğru atıldı. Ben senin kızınım, bunu bana yapamazsın. Ama Kudret Bey ondan yüz çevirdi, yüzü taş gibiydi. Ona bakamıyordu bile. Ailenin onuru adaleti talep ediyordu. Kendi çocuğunu feda etmek anlamına gelse bile. Sema kapana kısılmıştı. Krallığı olan konak, şimdi hapishanesiydi. Suçunun ortaya çıktığı yaldızlı bir kafes olan salona kilitlenmişti. Köşeye sıkışmış bir hayvan gibi ileri geri dolaşıyordu. Hıçkırıkları öfkeli lanetlere dönüştü. Her şey için Ceylan'ı suçlayarak ona bağırdı. Polis sirenlerinin sesi daha da yükseldi. Aile için bir dönemin sonunu işaret eden hüzünlü bir ses. Memurlar içeri girdiğinde tam bir yıkım sahnesiyle karşılaştılar. Kırık bir baba, şok olmuş bir koca ve hayatı bir yalan üzerine kurulu bir kadın. Sema direnmeye, tüm mücadelesi bitmişti. Kelepçeleri bileklerine takarken bana son bir kez baktı. Gözleri pişmanlıkla değil, soğuk, kaynayan bir nefretle doluydu. Bu bir intikam sözüydü. Konaktan çıkarılırken, arkasından ağır kapılar kapanırken, karanlık sırların bir bölümü nihayet kapanmıştı. Ama hikaye henüz bitmemişti. Sema'nın tutuklanmasından sonraki günler ve haftalar boyunca, konağın üzerine ağır, baskıcı bir sessizlik çöktü. Büyük ev daha çok bir mezar gibiydi. Kudret Bey içine kapandı, kendi evinin koridorlarında dolaşan bir hayalet gibiydi. Güç, gelenek ve ailesinin onuruna sarsılmaz bir inançla tanımlanan bir adamdı. Şimdi, bu temel milyonlarca parçaya ayrılmıştı. Kızı bir katildi. Oğlu keder ve ihanetle yıkılmıştı. Tüm hayatı boyunca inşa etmek için çalıştığı adı şimdi skandalla fısıldanıyordu. Utanç, omuzlarını büken ve gözlerini çukurlaştıran fiziksel bir ağırlıktı.
Günlerini çalışma odasında, artık okumadığı kitaplar ve miraslarını başarısız olduğunu hissettiği atalarının portreleriyle çevrili olarak geçiriyordu. Evin her köşesi ona başarısızlığını hatırlatıyordu. Sema'yı küçük bir kız olarak eli elinde görüyordu. Meltem'i gülümsüyor ve hayat dolu görüyordu. Anılar işkence gibiydi. Her anı, her konuşmayı tekrar tekrar yaşadı, kaçırdığı işaretleri arıyordu. Kendi kızının kalbinde büyüyen karanlığı nasıl göremezdi? Bu soru, her uyanık anını rahatsız ediyor ve uykusuz gecelerini kabusa çeviriyordu. Kör olmuştu. İşine ve itibarına o kadar odaklanmıştı ki, kendi ailesinin içinde yayılan zehri görememişti. Babama ulaşmaya çalıştım. Ama Kudret Bey kalbinin etrafına bir duvar örmüştü. O kadar derin bir kederle doluydu ki, başka kimseye yer kalmamıştı. Sadece Sema'nın suçundan değil, Meltem'in ölümünden de kendini sorumlu hissediyordu. Hayatını ailesine emanet etmiş genç kadını koruyamadığına inanıyordu. Suçluluk amansız bir işkenceciydi. Az konuşuyordu ve konuştuğunda sesi kırılgandı. Bir zamanlar sahip olduğu buyurgan ton tamamen gitmişti. Ceylan ona yemeklerini getirirdi ama neredeyse hiç dokunmazdı. Kederi ve utancıyla tükeniyordu. İçi çürüyen gururlu bir meşe ağacı gibiydi. Dava, aile için sessiz, acı verici bir olaydı. Kudret Bey her oturuma katıldı. Mahkeme salonunda sessiz, metanetli bir figürdü. Kanıtları, ailesinin en karanlık sırrını dünyaya açan tanıklıkları dinledi. Kızının uzun bir hapis cezasına çarptırılmasını izledi. Yüzünde rahatlama yoktu. Sadece daha derin bir keder tabakası vardı. Doğru olduğuna inandığı şeyi, onurun talep ettiğini yapmıştı. Ama bedeli kendi çocuğuydu. Bir kızını kaybetmişti ve birçok yönden kendini kaybetmişti. Bir zamanlar başarısının sembolü olan konak, şimdi en büyük başarısızlığının bir anıtı olarak duruyordu. Bir yıl geçti. Yavaşça, çekingen bir şekilde hayat konağa geri dönmeye başladı. Baskıcı sessizliğin yerini yavaş yavaş yeni sesler aldı. Bunların en güzeli bir bebeğin yumuşak hırıltısıydı. Ceylan ve benim Umut adını verdiğimiz bir oğlumuz oldu. Bebeğimizin doğuşu, uzun, karanlık bir fırtınadan sonraki ilk güneş ışığı gibiydi. Yeni bir başlangıçtı. Hayatın devam edebileceğinin ve edeceğinin yaşayan bir simgesiydi. Onun masum varlığı kalbimizin kırık parçalarını onarmaya başladı. Eve çok uzun süredir karanlık olan bir ışık getirdi. Bir yıldır ilk kez, Ceylan ve benim yüzlerime gerçek gülümsemeler geri döndü. Babalıkta yeni bir amaç buldum. Oğlumu kucağımda tutarken, geçmişin acılığını silip süpürmeye yardımcı olan koruyucu bir sevgi dalgası hissettim.
İhanet hala acıtıyordu ve Meltem'in anısı kalbimde hüzünlü, nazik bir sızıydı. Ama şimdi, sabırsızlıkla bekleyecek bir geleceğim vardı. Ceylan benim kayamdı, iyileşme ortağımdı. Krizin ateşinde dövülen bağımız her zamankinden daha güçlüydü. Yeni gerçekliğimizi birlikte yönlendirmeyi öğrendik. Birbirimizde ve çocuğumuzu büyütmenin basit sevinçlerinde teselli bulduk. Konak, acı veren anıların bir anıtı değil, yeniden bir ev gibi hissetmeye başladı. Kudret Bey bile iyileşme belirtileri göstermeye başladı. Torununun doğuşu onda derin bir etki yaratmıştı. Küçük Umut'u ilk kez kucağına aldığında, gözlerine eski ışığın bir parıltısı geri döndü. Bebek, geçmişten utanmış kırık bir adam görmedi. Sadece dedesini gördü. Bu koşulsuz kabul, Kudret'in yaralı ruhuna bir merhem oldu. Çalışma odasından daha fazla zaman geçirmeye başladı. Bebeğin bahçede oynamasını izledi. Daha çok konuşmaya başladı. Ceylan'la hikayeler paylaştı ve hatta bana çekingen tavsiyelerde bulundu. Kederinin ağırlığı yok olmamıştı ama azalmıştı. Yeni bir neslin vaadiyle daha dayanılır hale gelmişti. Ailemiz yeniden inşa ediliyordu. Yıkıcı bir yangından sonraki bir orman gibiydik. Kavrulmuş toprağın içinden yeni yeşil filizler yükseliyordu. Geçmiş hikayemizin bir parçasıydı. Asla silinemeyecek karanlık bir bölümdü. Ama yaralarla yaşamayı öğreniyorduk. Birliğimizde güç ve oğlumuzun somutlaştırdığı gelecekte umut bulduk. Tam iyileşmenin uzun zaman alacağını biliyorduk. Ama doğru yoldaydık. Eski konağın koridorlarında bir bebeğin kahkahası yankılanıyordu. Sevginin ve yaşamın nefret ve ölümden daha güçlü olduğunun güçlü bir ilanıydı. Ailenin inşa ettiği kırılgan barış gölgelerden yoksun değildi. Geçmiş gömülmüştü ama tamamen gitmemişti. Cezaevinden haberler bazen bize ulaşıyordu. Sema parmaklıklar ardında kurtuluş bulmuyordu. Aksine, kalbi intikam için soğuk, hesaplı bir arzuyla sertleşiyordu. Günlerini tecrit altında geçiriyordu. Ceylan'a olan nefreti her geçen gün büyüyordu. Kendi zihninde, hayatını mahveden, her şeyini elinden alan Ceylan'dı. Sırrı ifşa ettiği, ailesini ona karşı çevirdiği ve haklı olarak kendisine ait olduğuna inandığı hayatı yaşadığı için Ceylan'ı suçluyordu. Pişmanlık duymuyordu, plan yapıyordu. Bu bilgi, Ceylan ve benim için sürekli düşük seviyeli bir endişeydi. Sema'nın sonunda serbest bırakılacağını biliyorduk. Yıllarca süregelen öfkeyle dolu olarak geri dönme düşüncesi, ürpertici bir olasılıktı. Kendimizi nasıl tamamen güvende hissedebilirdik?
Özellikle Kudret Bey'in önünde bundan bahsetmemeye çalıştık. Umut'a odaklandık. Onun için mutlu, normal bir hayat kurmaya çalıştık. Yine de, korku zihnimizin arkasında, gecenin sessizliğinde aramızda yatan söylenmemiş bir endişe olarak kaldı. Sema'nın gölgesi uzundu ve hapishane hücresinden konağın güneşli bahçelerine kadar uzanıyordu. Pozitif olanlara, geleceğe odaklanmaya çalıştık. Umut'un ilk doğum gününü küçük, sessiz bir toplantıyla kutladık. Bu önemli bir dönüm noktası gibi hissettirdi. Ne kadar yol kat ettiğimizin bir kanıtıydı. Kudret Bey kısa, duygusal bir konuşma yaptı. Sesi, hayatımızdaki yeni umut için minnetle doluydu. Babama, karıma ve oğluma bakarken, sonsuza dek kaybettiğimi sandığım bir huzur hissettim. Yaralı ama bütün bir aileydik. Fırtınadan sağ çıkmıştık. Sevgi ve birliğimizin gelecekte ne olursa olsun yüzleşecek kadar güçlü olacağına inanmak zorundaydık. Korku yerine umudu seçtik. Sonra, bir akşam, akşam yemeğini bitirirken telefon çaldı. Bir arama için geç bir saatti. Ceylan cevapladı. Karşıdaki ses profesyonel, acildi. Yerel hastaneden geliyordu. Ceylan dinledi, yüzü soldu. Eli ağzına gitti ve gözleri şokla büyüdü. Babam ve ben onu izledik. Kalbimiz aniden çarpmaya başladı. "Ne oldu Ceylan? Ne yanlış?" diye sordum, sandalyemden kalkarak. Ceylan yavaşça telefonu kapattı. Gözleri uzaktaydı, ifadesi okunamazdı. Bana baktı, sonra babama. "Hastaneydi," dedi, sesi neredeyse bir fısıltıydı. "Cezaevinde bir olay olmuş.